Efendim herkese merhabalar. Benim uzun süredir tam 2 aydır beklediğim bir olay nihayetinde gerçekleşti. Hatırlarsanız İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı organize suç örgütü kurduğu ve örgütün lideri olduğu yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık, İrtikap ne kadar utanç verici, rezil, akçeli, kirli, paralı işler varsa veya özetini toplarsak haram işler varsa hepsini işlediği gerekçesiyle tutukladığı İstanbul eski Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik CHP Genel Merkezi'nin başını çektiği eylemlerin artık CHP tabanı tarafından kaldırılmaması gerektiğini söylemiştim. Ekrem İmamoğlu ve şu anki CHP Genel Başkanı da dahil olmak üzere arkadaşlar, bunlar sağ ve en önemlisi ikisini de Fethullahçıların parlattığı, Fethullahçı terör örgütü medyasının parlattığı iki isim. Ekrem İmamoğlu daha da geçmiş, kötü bir geçmişi var. Nedir bu işte? İmamoğlu Süleymancıların yurduna da yetişti ama Süleyman Efendi'nin yoluyla hiçbir ilgisi yok, onu biliyorum. Daha sonra emperyalizmin işbirlikçisi olan ülkemizdeki en büyük istasyonu olan Ara Hareketi'nden de yine hatırı sayılır biri tarafından, Kemal Bey'in hayır diyemediği bir ANAP'lı tarafından şey yapıldı. CHP'ye monte edildi ve CHP'yi daha sonra işgal etti. Şu anki CHP üst yönetimin tamamı Ekrem İmamoğlu kadrolu elemanları veya kadroları diyelim biz. Ve bu süreçte dedim ki Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde evet çok yolsuzluklarla anıldı ama anılınca da parti üst yönetimi en azından bir tedbir alırdı. Git partiden istifa et, akla gel biz seni kabul edelim. Fakat Özgür Özel yönetimi öyle değil. Aksine hırsızsa bizim hırsız, size ne, bizim hırsızımıza dokunamazsınız havasında. Ve bunun partide tepki oluşması gerektiğini, Cumhuriyet Halk Partisi tabanının buna tepki göstermesi gerektiğini söyledim. Sonradan CHP'ye eklemlenenler değil. Ve nihayet bugün Cumhuriyet Halk Partisi tabanı bir meslektaşımız da aynı zamanda o duyurdu Türkiye'ye. Dediler ki CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i sorumlu olmaya davet ediyoruz. Nedir bu sorumluluk olmaya davet konusu? Efendim Ekrem İmamoğlu ve ekibi hakkında iddia edilen ve savcılık tarafından o kadar ağır bir suç ki tutuklayarak yargılamayı gerektiren bir hırsızlık, yolsuzluk, soygun, çetecilik olayı.
Ve bildiride çok net taleplerde bulundular. Cumhuriyet Halk Partisi'nden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Ekrem İmamoğlu ve birlikte çalıştığı siyasi bürokratik ekibin yolsuzluk yaptıkları ve rüşvet aldıkları gerekçesiyle tutuklanma ile sonuçlanan soruşturmalar ve davaların külfetini Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklenemez ve kaldırılamaz diyor bildiride. Ve devam ediyor. Okuyorum arkadaşlar. Diyor ki bildiride, özetle okumayayım çünkü uzun bir bildiri. Özetle diyor ki bu yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin rüşvet ve yolsuzlukla anılmasına sebep olan şahısların aklanana kadar partiden derhal istifa etmelerini sağlaması, istifa etmiyorlarsa üyeliklerinin tüzük hükümlerine uygun olarak değiştirilmesi gerekmektedir diyor. Yani en hafifle bunlar istifa etmiyorsa bu hadi bunlar yüzsüz adamlar olabilir, istifa etmeyebilirler. Siz üyeliklerini en hafiften askıya alın. İkinci taleplerine diyorlar ki ikinci talepte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in rüşvet iddialarıyla tutuklanan, üniversite diploması sahte olması nedeniyle iptal edilmiş bir kişiyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak Türkiye'ye dayatmaya devam etmesi halinde ülkemiz ve partimiz zarar göreceği için diploma sorunu çözülene ve rüşvet iddialarından aklanana kadar vazgeçilmelidir diyor. Vazgeçmeli diyor. Üçüncü istekleri daha enteresan. Yani daha enteresan değil ki aslında arkadaşlar namuslu partizanlar böyledir. Kendi doğrultusunda hareket eder ama olay kamu ahlakına yansıyınca sağ olsun son olsun işte muhafazakar olsun bütün siyasi partizanları bir parti ahlakını öne sürerler ve o parti ahlakının korunmasında çabalarlar. Korunması için çaba sarf ederler. Cumhuriyet Halk Partisi tabanında 3. maddede aynı o hassasiyetini dile getiriyor. Partinin 38. kurultayında para dağıtan, para alıp veren, oyunu parayla satan, para ve maddi çıkara aracılık yaparak partinin ilk kongrelerini ve 38. kurultayını şaibe nedeniyle mahkemelik haline getiren başkanları, bürokratları, parti yöneticisi ve üyelerinin mahkeme sonuçlanana kadar tedviren disipline verilerek bu kişilerin partiyle, bürokratların ise belediye ile ilişkilerinin koparılması, partinin şaibeden ve şaibelerden arındırılması gerekiyor. Yani bu çok ahlaki bir tavır ve ahlaki bir talep. Dördüncü maddede diyorlar ki partimiz son 3 yıl sonra yapılacak olan bir seçim için aday tartışmalarını bir yana bırakarak ülkemizin gerçek gündemi olan yoksulluk, demokrasi, dış ve iç politikalardaki gelişmelerle ekonomik, sosyal, siyasal hukuklar ve diğer temel sorunların tespiti ve çözümü konusunda politikalar üretmeli diyor.
Yani 4 tane çok basit talepleri var. Hırsızlık, yolsuzluk ve rüşvetle bizim partimizle arasına mesafe koyun diyorlar. Garibim CHP'lerin istediği bu. Peki bu iddialarla birlikte CHP'nin genel merkezini işgal eden üst yönetim halkın bu talebine kulak verecek mi? Hiç sanmıyorum. Vermeyecekler. Çünkü onların varoluş sebebi Ekrem İmamoğlu'nu bütün eylem ve fiillerine rağmen onu kurtarmak ve artık kanunen imkansız bu ülkenin başına geçirmek, zorla yapacaklar herhalde bunu. Çünkü kanunen imkansız. Ekrem İmamoğlu'nun geçiş hikayesinin tamamen sahtekarca olduğu ortaya çıktı, yatay geçiş. O artık Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre Cumhurbaşkanı adayı olması imkansız. Ancak meclis kanun değiştirirse, lise mezunları da Cumhurbaşkanı olabilir diye bir kanun değiştirirse olur o zaman. Evet ve Cumhuriyet Halk Partisi kendilerine parti içi demokrasi hareketi olarak adlandırıyor ve tamamı Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri. Bu konuda aşağıda şeyde de paylaşacağım açıklama bölümünde bir gazeteci arkadaşımız ciddi öncü oldu. Kendisini kutluyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.